Konuğum Zeynep Göğüş. Zeynep e, Göğüş benim e, şahsen de şu sıralar son birkaç yıldır okumayı en sevdiğim e, yazar. Çünkü romanları hem insan hikayelerini hem de e, tarihin izlerini çok e, objektif bir şekilde yansıtıyor. Bana da ışık oluyor. Tarihin neresini nasıl araştırmalı? Çünkü o kadar artık e, bilgi ve veri karmaşıklaştı ki e, bilginin izini sürmek bile e, bir hoşluk. Zeynep Hanım'ın birçok e, şapkası var. Ondan bahsetmek istiyorum. E, aslında çok uzun yıllar e, gazetecilik, e, uluslararası e, Türkiye temsilcilikleri, e, yayıncılık yapmış e, ve bizim ülkemizi birçok e, alanda temsil etmiş e, bir insan. Ama e, son yıllarda artık roman yazmaya başladı ve her yazdığı romanda bir ödül alıyor. E, meseleleri var çok fazla. E, vatanını seven her insan gibi. E, benim e, konu e, almak istediğim e, meselesi de aslında e, birazcık e, toprak, sanat, sermaye, iklim krizi e, başlıklarını içeren kitabı Zeytin Kuşu.
Evet, Zeytin Kuşu.
Efendim, soruma geçiyorum. <laughs> Uzun girişten sonra. E, Zeytin Kuşu aslında e, şöyle anlatayım, bir küçük özet. E, ileri dönüşüm eserler yapan bir genç sanatçı var. Onu çok seven bir koleksiyoneri var. Bu sanatçının annesinin zeytinlikleri var. E, kendisi bir ekofeminist ve e, annesinin zeytinlikleriyle uğraşan, oraya maden yapmak isteyen kişi de oğlunun koleksiyoneri. Burada gerçekten kültür, sanat, sermaye, toprak çelişkileri içinde bir kitap ve siz bunu iki bin on dokuzda yazdınız. O günden bugüne de yazdığınız senaryonun gerçeklerine çok kere şahit olduk. Bu öngörünün kaynaklarını aslında merak ediyorum.
Ya, e, biraz önce gazeteci kimliğimden bahsettin. E, gazeteci olarak zaten dünyayı, olayları izlemek durumundasın. Bir de e, bu çevre meseleleri benim ayrıca duyarlı olduğum bir konuydu. Tıpkı kadın konusu, tıpkı enerji meseleleri gibi ve dış politika. <clears throat> Daha e, Roma Kulübü e, kitabını, raporunu yayınladığı zaman bin dokuz yüz altmış sekizde biz yetmişlerde e, dünyanın sonu mu gelecek meselesini konuşuyorduk üniversitede. E, dolayısıyla e, İzlediğim bir konuyu alıp e, romanlaştırmak kolay oluyor nispeten. İşte Hemingway'in dediği e, bir laf vardır. E, bildiğin konuları yaz der roman yazıyorsan ya da öykü yazıyorsan. Ben de aslında bildiğim, aşina olduğum bir konuyu yazdım. Kaldı ki e, zeytinci bir aileden de geliyorum. Dolayısıyla benim için yeni bir dünyanın keşfi değildi ve giderek <clears throat> eğer dünyada bir değişim olacaksa, bir başkaldırı olacaksa bunun ekolojiden geleceğini e, görüyordum ve bunu e, dillendirmeye de bazı röportajlarda başlamıştım. Yani başkaldırı ekolojiden gelecek e, cümlesini kurmuştum. E, böyle yani roman özelinde evet sanatçı kahramanlar var, koleksiyon yapan iş dünyası var. O dünyanın e, doğayı hiçe sayan e, enerji yatırımlarına yönlenmesi meselesi var. Bu vıcık ilişkiler çağında sanatçı nasıl bir duruş sergilemeli? Biraz e, onu da irdeledim. Tabii benim e, kahramanım Zeta biraz sert bir duruş e, sergiliyordu. Herkesten o duruşu, e, duruşu takınmasını bekleyemeyiz. <coughs> Sanata sessiz sedasız destek çıkan varlıklı bir kadın zeytin üreticisi, bir kadın kahraman. O hiç taviz vermiyor ama oğluyla olan ilişkisi, işte senin de dediğin gibi oğlu ileri dönüşüm işler yapıyor. <clears throat> Ve şunu sorguluyor Zeta. Bu işler yani atıkla, atıklarla iş yapmak, sanat yapmak, e, o atıklara acaba masumiyet mi kazandırıyor? E, göz mü alıştırıyor? E, çünkü bunun da tartışması var romanda ve dünyada da var biliyorsun. E, çünkü o atıkla yapılan malzemeyi satın alıp e, heykeli evine koyan ya da bahçesine kadar koyan koleksiyoner aslında e, bir tür işte demin sizin bahsettiğiniz vicdan temizliğini ya da art, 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 art washing yapıyor.
Art washing.
Yani o vicdanına, yani bir parayı aklama meselesi var art washing derken, bir de vicdanı aklama meselesi var. Bir de tabii dışa dönük olarak e, bu işin e, propagandası var. E, çok örneklerini gördüğümüz gibi. Burada not aldım romandan otuz üçüncü sayfa bir cümleyle bu şeyi bitireyim soruyu. Şöyle diyor Zeta oğluna: sonunda kim hatırlıyor bunları çöpten topladığın malzemeyle yaptığını? Belki de tüketim toplumunun çöp yığınlarını meşrulaştırıyorsun. Hiç düşündün mü bunu? Yani bu tersten alıyorum ama e, ben buna katılıyorum anlamında söylemedim ama düşünmemiz açısından bu soruyu e, sordum. Sonra e, atıklar ve çevre kirliliği meselesini de birazdan konuşuruz diye düşünüyorum.
Evet.
Yani atıkların rolü nedir bugünkü iklim krizinde?
Zaten kitapta aslında hem bir sorunsalın ortaya koyuluşu var ama siz orada aralarda çözüm önerilerini de birlikte getiriyorsunuz.
Hı hı.
Peki burada bahsettiğimiz çıkmaz diyeceğim, çıkmaz çember içerisinde, döngü içerisinde eseri yapan iyi bir niyetle yapıyor. Alan estetik bir niyetle alıyor veya işte art washing ama acaba bu yapılanlar yerine de ulaşılabiliyor mu?
Hı hı.
Veya sizin e, çözümlerinizle bu kitabı yapma, yani yazma sebebiniz aslında bir çözüme ulaştırmaya çalışmak.
Hı hı.
Okuyanlar bunu e, algılayabiliyor mu? Bu etkileşim yerine ulaşabiliyor mu? Oradaki engeller neler ya da ulaşamıyorsa?
Hı hı. Ya şöyle bak, yani çok genel anlamda şöyle bakmaya çalıştım. Biz e, modernite sonrası nasıl bir çağda yaşıyoruz? E, bu sorunun cevabı da insan merkezli bir çağda yaşıyoruz. Batı merkezli bir çağda yaşıyoruz ve son derece eril bir dönem içindeyiz. E, bu egemen zihniyetin dışına çıkma çabası olarak da okunabilir Zeytin Kuşu romanı. E, çünkü bu çevre krizi bugün bir uygarlık krizine dönüştü. Ee, ve bir e, uygarlık krizi, yani iklim krizi dediğimiz şey aslında bir uygarlık krizi aynı zamanda. Burada sanatın e, Beral Madra'nın söylediğini tekrarlayacağım. O da kurtarıcı demedi, iyileştirici dedi. Sanatın iyileştirici bir gücü olduğuna inanıyorum ki romanın içinde de e, bunu görüyoruz. Yani sanatçılar e, devreye girdiğinde e, Köy ve kent el ele verdiğinde e, gerçekten bir değişim yaratmak mümkün. En azından bir e, işte o koleksiyoner maden yatakları açmaya çalışıyor. Onun önüne geçebiliyorlar. Evet, soruyu...
Buradan da bir sonraki soruma aslında bağlayabilirim.
Tamam.
Tam oradayız çünkü.
Tamam.
Ee, tekrardan koleksiyoner sanatçı ilişkisine geleceğim. Çünkü beni şu an en çok e, düşündüren bu mesele. E, yaptığı kötü olan ama sanat niyeti iyi olan bir koleksiyonerin meselesi olan bir sanatçının eserini alması bir açılım mıdır? Yoksa o sanatçının meselesine bir duvar örmek midir? Çünkü diyorsunuz ya artık sisteme katılmış oluyor annesi diyor çocuğa yani aslında.
Evet. Ee, şimdi duvar örmek demek çok fazla olur herhalde. Ee, çünkü koleksiyonerlere baktığında neden bu koleksiyon merakı var? Yani bir e, ya da neden çevreci ya da işte çevreye duyarlı eserlere merak duyuluyor? Bir kere e, statü kazanmak için bunu yapıyorlar. Zaten çevre projelerine baktığım vakitte onların birçoğu statü kazanmak için e, yapılıyor. Ya mesela benim birebir deneyimlediğim bir şey, e, Konya Ovası'nda e, üretim yapan, tarım yapan bir e, arkadaşım aslında, ona danışmanlık yapıyordum. Ee, ve bir oradaki maden ocağının yapılacak olan maden işlerini engellemek istiyorlardı. Çünkü Konya Ovası kurursa, ki kuru, kuruyor şu anda, e, Toroslara kadar e, kurutuyor ve Toro, Torosları dönüştürmesi, yani Tor, Torosların Konya Ovası'na gelip orayı yeşertmesinin tam tersini e, ne yol açacak olan bir yatırım.
Evet.
Çünkü içer aşağıdaki suyu çekiyorlar. Ee, ve Konya'ya doğru yola, e, işte havaalanından indik, şehre doğru gidiyoruz. Bütün yolu, yol kenarını o maden yatırımını yapan olan şirket ağaçlandırmış ve kocaman kocaman da tabelalar dikmiş. Şimdi e, biraz konuyu dağıtacağım ama demin şey konuşuldu ya, işte e, sponsorların çok e, fazla büyük isimlerini koymaları vesaire.
Belçika'da, Belçika'nın başkenti Brüksel'de Magritte Müzesi'nin e, açılışına gitmiştim. E, Arkadaşıma sordum, kim ya bu müzenin sponsoru? İşte çok para verdiler bilmem ne diyor. Sponsorun adı müzenin kapısının değil yan duvarında şu kadarcık bir plakette yazıyordu. Yani zor görüyordum. Şimdi tabii o noktaya gelmek için bizim birkaç fırın daha ekmek yememiz lazım ama biraz daha alçak gönüllü davranmaya başlayabilir bizim sponsorlarımız da diye düşün, e, düşünüyorum. Çünkü o e, alçak gönüllülüğü e, takdir edecek bir kitle de var. Ve o kitle de aslında e, en güçlü olan kitle. Bunu da unutmamak lazım. Yani eğer maksat statü kazanmaksa bunu unutmamak lazım. Ee, yani bir koleksiyoner bilinci olduğu anda dönüşüm başlıyor. Sanatçı açısından da bu çok yararlı bir şey. Ee, nasıl olacak o? Bir müzeler yapılması şart. Çünkü müze olmadan geçmişi, e, daha doğrusu tarih olamaz. Sanat tarihi zaten hiç olmaz. İki dönem koleksiyonerliği olması lazım. Üç, aynı sanatçının işini toplama meselesi var. Bunlar yapıldığında biraz daha ilerleyebiliriz. Ama şu anki durumda birbirini taklit eden, sende var bende de olsun halinde bir koleksiyon anlayışı olduğunu görüyorum. Bir de evet, yani bir fasad oluşturuyorlar. Burada sanatçı seçimini yapmak durumunda. Yani böyle bir zorluk var evet ama e, bence e, seçim yapılabilir. Yani illa gidip e, birinin e, himaye istemediğin birinin, senin sınırlarını zorlayacak birinin e, himayesi altına girmek durumunda değilsin. O zaman sanatın özgürlüğü nerede kalacak? Tabii böyle dışarıdan gazel okumak kolay da e, bu işlerin ne kadar zor yapıldığını da biliyorum.
Ve zaten e, artık bilinen, görünen e, sanatçı e, diyeceğim. Olmak için de hani salon sanatçısı deniyor. E, bayağı taviz vermek veya sermayeye yakın olmak e, gerektiği sanki bir kural gibi de gözükebiliyor dışarıdan. E, bu tabii başka bir konu ama ben e, diğer soruma e, devam etmek istiyorum aslında. Sizce iklim krizi e, bir insanlık krizi mi?
Ee, Evet, bir de uygarlık krizi olduğunu söyledim. Aynı zamanda da bir insanlık krizi. Şimdi doğa bir dekor değil. Tamam. Ee, şeyden bahsettiniz, sen galiba empresyonistlerden bahsettin.
Empresyonistlerden, evet.
Ee, empresyonist resim aslında e, doğanın efendisi artık insan değil anlamına da geliyor. Yani dünyayı kavrayış biçimimizin e, değişmesi e, ni simgeliyor empresyonizm. Arkasından fotoğraf geliyor. Fotoğrafla ötekiyle olan mesafe tamamen kalkıyor ve estetik de ister istemez bundan etkileniyor. Ve e, hani keşfedilmemiş toprak kalmadı durumu gibi bir şey. E, evet, eğer insanın kendisi de doğaya aitse, ki biraz önceki sunumdaki e, sergi tam olarak da onu anlatıyordu. Ben öyle olması gerektiğini düşünüyorum. İnsanın kendisi de doğaya aitse evet, ama insan bunun ne kadar bilincinde? Yani burada bir problematik var. Ee, çözülmesi gereken. Ee, yani insan doğanın efendisi meselesi. Yani naturalizmle birlikte gelen, evet tamam Darwinizme inanılıyor, doğayla bir bağlantımız hayvanlarla <laughs> o şekilde e, geliyor olabilir ama insanın bir ruhu olduğu gibi doğanın da bir ruhu olduğu, ağaçların da hayvanların da ruhlarının olduğu meselesini tamamen e, rafa kaldırıyoruz. Her şey bilim e, ve işte o e, Rousseau'lar vesaire o dönem. Ama e, insanlığın bizim çağımızdan önce de bazı inanışları vardı. Totemizm, hala dünyanın bazı yerlerinde buna inananlar var. Ya da e, bize hiç yabancı olmayan ağaca tapma, e, kuşlara e, tapınma gibi meseleler var. Buradan yola çıkarak diyorum ki, e, ki bunu bir tek ben demiyorum, bu bütün dünyada aslında konuşulmaya başlandı. İşte önce insan hakları dendi, şimdi hayvan haklarını konuşuyoruz. Ama bir doğa hakları meselesi de olmalı. Yani böyle önüne gelen istediği gibi çatır çutur ağaç kesememeli. Ee, ya da hayvanları öldürmemeli. Şimdi insanlık ne kadar milyon yıldır var. Oraya, yani insan varoluşundan itibaren e, doğadaki vahşi hayvanların yüzde seksen üçünü yok etmiş. Bitkilerin yüzde ellisini yok etmiş. O zaman da insanla ilgili, insan, insanla ilgili bir problemimiz var bizim demek. Bu problemi e, görmeden, bununla ilgili bilinçlenmeden e, bu iklim kriziyle nasıl başa çıkacağız? Zor gibi duruyor. E, işte tam olarak da bu atıklarla yapılan sanata, ileri dönüşüm dediğin sanata burada bağlar, bağlamam gerekir. Bu e, işlerin yanat, yarattığı farkındalık e, bizim doğayla olan ilişkimizi yeniden ele almamız için, doğa haklarını düşünmemiz için e, ve doğanın doğanın bizim arkamızda bir süs, bir fon değil ya da önümüzde neyse, e, bizim içinde yer aldığımız e, bir e, şeyden bahsettiğimizi, e, e, ekosistem, biyosfer, artık ne dersen e, kabul etmemiz gerekiyor.
Ekosistemden.
Yani e, bugün sadece e, ilerlemekten bahsediliyor. Şeye baktığım vakit e, bu ozon deliği denen mesele e, ya da işte karbondioksit salınımlarına baktığım vakit bunun e, atıklar bunda sadece yüzde dört gibi bir şey. Esas mesele yüzde seksenlere yakını olanı enerjiden kaynaklanıyor. Bu da neden bir ilerleme miti etrafında koşturuyoruz. Üreteceğiz, üreteceğiz, daha çok üreteceğiz. İşte e, ağaçlar kesilirken ne dediler? E, elektriksiz mi kalalım yani? Yani böyle, böyle bir soru, evet icabında elektriksiz kalacağız. Ya uygarlık yok olacak ya da sen bir takım hayat koşullarından vazgeçmek durumundasın. Ama dediğim gibi bunun büyük bölümü endüstriden kaynaklanıyor. Bunun sorumlusu olan ülkeler belli. İşte Amerika topu Çin'e atmaya çalışıyor. Yani Çin çok devasa bir büyüklük. Onun payı elbette daha büyük olacak. Ee, birbirlerine topu atmaya çalışıyorlar. Yeşil mutabakat diye bir şey yapmaya çalışıyorlar. Artık biz de onun neresinde yer alacaksak bilmiyorum. Ama evet, insan, iklim krizi bir insanlık krizidir.
Ee, burada şunun altını çizeyim. Kitaptaki Zeta karakteri de aslında tamamen insanın doğanın bir parçası olduğunu düşünen ve e, ağaçlar için, kuşlar için kendi bir uzvu, kendi bir çocuğu gibi konuşan bir kadındı. Akbelen'de de aynen e, bu e, sözlerin, sözcüklerin çok yakınlarını duyduk e, oradaki e, ağaçları, kuşları savunan kadınlardan. E, o yüzden kitap gerçekten okumadıysanız okumanız gereken e, çok güzel bir e, tespit. Son sorumla bitirmek istiyorum aslında. Biraz demin bahsettiniz ama e, belki e, sanat e, doğayı, e, insanlığı e, kurtaramaz ama bir çıkış yolu, bir umut yine de e, bizim içimize serpebilir mi?
Bizi sanat kurtar.
Yani tamamen hani kurtuluşumuz sanatla olmaz ama iyileşmemiz sanatla olabilir mi?
Ya evet, bak, evet. Şimdi sanat eğer hayatı anlamlandırma çabasıysa, ki bunun iyi bir tarif olduğunu düşünüyorum, Ee, yahut da anlamlandıramadığımızı bir şekilde ifade etme e, çabası e, ise, e, o zaman evet, dünyayı kurtaramaz ama dünyayı kuşkusuz iyileştirir. Ee, yaratıcılığın harekete geçiyor. Yani demin işte seyrettiğimiz şey sokak sanatı olsun, um, Ordu'daki Alpay, Alper Aydın'ın sergisi olsun, e, yaratıcılığı harekete geçiriyor ve <clears throat> yaratıcılığı, yaratıcılığın hareket etmesi de aslında bugün e, çok şikayette şikayet ettiğimiz bu atalet halimiz var ya, hani bir sürü şeyler oluyor, biz yapamam, yapa, bir şey yapamıyoruz düzeltmek için.
Land art, evet. Yeryüzü sanatı Alper Aydın'ın.
İşte sanatla o yaratıcılık harekete geçtiğinde o atalet e, sona ermese bile biraz bir hareketlenme oluyor. Ee, ve e, kim demişti? Dostoyevski. Sanat dünyayı kurtarır demişti ama e, Heidegger'in e, lafı şifa, sanat için e, şifa verici olduğunu söylüyor e, yirminci yüzyılda. Evet, e, ben sanatın şifa verebileceğini, e, bir topluma şifa verebileceğini düşünüyorum. Çünkü sanat bizi kurtaramaz, iyileştirir, nefes aldırır, düşündürür, anlamlandırır bazı şeyleri, yol gösterir, birleştirir, karikatürse güldürür ya da bir e, komedi ise güldürme, güldürmeyi başarır bizi, e, sorgulatır.
Ruhumuzu doyurur. Daha ne olsun yani. Özgür, en önemlisi de özgür bir ortamın oluşmasına katkıda bulunur.
Çok teşekkür ederim. Siz de beni çok düşündüren, kendi hayal dünyamda karakterleri oluşturabildiğim, birçok da ipucu bulabildiğim kitaplar yazarak bu şekilde şifalandırdığınız için şahsen çok teşekkür ediyorum.
Evet. <chuckles>
Ayağınıza sağlık.
Rica ederim.